Ben daha müsaade istedim.
Bence daha fazla uzatmaya gerek yok. Lütfen.
Siz bilirsiniz. Yalnız müvekkilimin kalbi çok kırılacak. Hayır, huyunu bilirim. Kırılınca da kırıcı olur.
Sen, her kimsen ve neredeysen ve tabii eğer hala hayattaysan seni bulacağım. Ve bu çakmağı bu kutuya hapsettiğim gibi seni de tıkacağım o layık olduğun deliğe. Şu yukarıdaki sekizi de aşağıya çeksene.
Aa, hakikaten ha. Bak vallahi ben görmediydim o.
Otur otur otur. Şu bahsettiğin kızın adresini ver bakayım bana. Neyin oluyor bu kız senin?
Şey, uzaktan akrabamızdır Canan Hanım. Ya kocasıyla bir problemi mi varmış, neymiş? Ay Allah razı olsun Canan Hanım, vallahi pek makbule geçecek.
Elime yapışmaz ya canım, o tarafta işim var zaten. Geçerken bir uğrarım. Ben çıkıyorum kara gözlüm.
Canım benim olmaz ki. Hep iş hep iş. Ya birazcık da kendine zaman ayır. Yani ben diyorum ki aslında sana uygun birini bulsak falan. Hiç fena olmaz. Aslında ben biraz ilgileneyim bu konuyla. Ha?
Tabii tabii. Kendi başını yaktın. Şimdi benimkini de yak. Hadi kaçtım ben.
Tı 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 tı, maşallah vallahi pırlanta kalpli bir insan bu Canan Hanım. Allah ne muradı varsa versin, tuttuğu altın olsun inşallah.
Oh ne güzel. Dualar, iltifatlar ona. Bana gelince Safiye.
Hii, aşk olsun Mine ablam ya. Senin yerin ayrıdır. Ay o sendeki zerafet, endam, olgunluk, dolgunluk.
Dolgunluk derken, ay vallahi kilo olarak şey etmedim Mine abla. Ay tamam bir iki kilo fazlam var ama... Ay zaten rejim yapıyorsun, onu da vereceksin inşallah ha?
Sabah sabah tepeme attırma da git güzel bir kahve yap bana.
Tamam. Kahve. Tamam. Buyurun.
Avukatçıların yeri burası mı oluyor bacım?
Avukatçı derken?
Yani diyorum ki burada avukat oluyor mu?
Ay olmaz mı? Siz nasıl bir şey arıyordunuz? Yardımcı olayım ben.
Sen avukatçı mısın bacım?
Yok. Ben sekreterciyim. Avukatçı içeride. Siz şöyle oturun, ben geldiğinizde haber vereyim.
Tamam.
Buyurun. Ha merhaba canım. Tabii, tabii bir saniye. Mine abla sizi Gülden Hanım arıyor. Tamam bağlıyorum. Görüşmesi bitsin, alacağım sizi.
Tamam.
Efendim Gülden.
Köksal Bey geldiler de Elif'i almak için haber vermemi istemişsiniz, onun için şey yaptım.
Babacığım.
Kuşum.
Köksal Bey'e verir misin bir telefonu?
Kızımı geçe bırakma, yorma, terletme onu. Abur cubur şeyler yedirme. Pahalı oyuncaklar falan alma. Başka? Var mı bir şey atladım?
Ezberin iyi ama uygulamada zayıfsın. Kızıma örnek baba rolleri yapacağım diye lütfen abartma işi. Sen ne evlilik kurumu ne de kocalık ya da babalık adına hiçbir zaman örnek olamadın. Bunu ikimiz de iyi biliyoruz değil mi?
Buyurun. Bir bekleyen var, alayım mı Mine abla?
Al canım al.
İyi günler. Ümran Sezer siz misiniz?
Evet benim. Sanırım siz de Safiye Hanım'ın gönderdiği avukat hanım olmalısınız. Buyurun, hoş geldiniz. Ne içersiniz? Sıcak soğuk. Ne ikram edelim?
Teşekkür ederim. Ben bir şey almayayım. Bir duruşmaya yetişmem gerekiyor. Fazla vaktim yok.
Kusura bakmayın. Siz de buralara kadar yorduk. Aslında benim size gelmem gerekiyordu ama bizim patrondan izin almak büyük mesele.
Sizin patron da bayağı bir despotmuş. İnsan bir iki saat izin verir yani.
Bizim patron terstir biraz. Şimdi gidip ona diyemem ki ben boşanmak istiyorum diye.
Aa, nedenmiş o?
Kızar bana. O konularda alaturkadır biraz. Ne boşanması kız? Kır dizine oturuver verir bana. Kalırım öylece.
Sizin patron da bayağı bir yabaniymiş. Neyse biz konumuza dönelim. Nedir boşanmak istemenizin nedeni?
Mutsuzum.
Eskisi gibi elektrik alamıyorum kocamdan.
Ne alamıyorsunuz?
Yani heyecanlandırmıyor beni eskisi gibi. Sabahın köründe çıkıyor, akşam gece geç vakitlerde eve dönüyor.
Akşam geç geliyor derken sizi ve evinizi ihmal mi ediyor demek istiyorsunuz peki?
Yok. İki işte birden çalışıyor. Gündüz bir oda çalışıyor, gece taksiye çıkıyor. Geçim sıkıntısı çekmemizi istemiyor. Tamam ama beni de çok ihmal ediyor.
La havle ve la. Bak canım, tanıdığım iyi bir psikolog, aynı zamanda da bir aile danışmanı arkadaşım var. Sana onun numarasını vereyim. Senin durumun avukatlık değil. Git onunla bir konuş istersen. Sana yardımcı olacak. Aa. <laughs> İnsan nezaketen de olsa hanımefendi kaleminizi düşürdünüz buyurun alın der. <laughs> Adam yürüdü gitti ya.
Üzerine basıp geçmediğine dua edin siz. Bizim patron böyledir işte.
Ne diyeyim şekerim, Allah sana sabır versin. İşin biraz zor.
Sen şimdi bana bir akıl ver bacım. Diyorlar ki bıçaklamaya çok ağır ceza varmış. Cezası kurşundan bile daha ağırmış. Yalnız boğarsan daha az cezayla yırtarsın diyorlar. Sen şimdi bana bir akıl ver. Şimdi ben gidip benim karıyı boğazını sıkıp öldürsem kaç sene yatarım?
Kardeşim sen iyi misin?
Ben iyiyim de benim karı iyi çıkmadı. Birileriyle bir halt karıştırıyor Allah'ım. Namus meselesi. Geberteceğim onu. Yalnız suda boğmaya çok verirler diyorsan biz beşinci katta oturuyoruz. Atarım balkondan aşağı. İntihar etti sanırlar. Benim mahpusluk durumu da böylece ortadan kalkmış olur. Ne diyorsun bacım? Makulü nasıl olur bu işin?
Kardeşim, eğer karından memnun değilsen boşarsın, olur biter. Medeni kanun diye bir şey var.
Yo, bizi bozar öyle şeyler bacım. Medeniyet filan. Cezasını keseceğim onun. Sizin tabelada ceza avukatı yazıyor da ben ondan geldim zaten. Bana bir yol, akıl göster. En az cezayla nasıl yırtarım?
Biraz daha konuşursan var ya, ben o ağzını öyle bir yırtarım ki, yırtmak nasıl olurmuş o zaman anlarsın. Çabuk çık. Çık buradan. Çık, gözüm görmesin. Çabuk!
Acelen varsa helikopter kirala kendine. Ha? Ya da daha vaktinde erken çık yola. Ya yeşil ışık yanar yanmaz kornaya basmak da ne oluyor? Ne zaman vazgeçeceksiniz bu saçmalıktan? Dua et ki erkek değilsin. Yoksa senin o kornanı direksiyonun göbeğinden söküp çıkarır. Boynuna kolye diye asardım.
Hey! Hey! Kim korna çalmış? Ne diyorsunuz siz beyefendi? Trafikte en illet olduğum şeyi kalkmış bana söylüyor adam ya. Hey! Sağır mısınız? Size söylüyorum. Öyle bilip bilmeden ortaya konuşup sonra dönüp arkaya çekip gitmek yok. Lafınızı geri alın. Ben korna falan çalmadım, bu bir. Dua et erkek değilsin diyerek kadın ayrımcılığı yapmak ve kadınları hafife almak sizin ne haddinize, bu iki. Ve üçüncüsü... Hey, sözüm daha bitmedi. Açar mısınız şu camı? Ah, seni saygısız küstah. Hey! İyi tamam anladık. İki saniye bekleyince öldünüz geberdiniz değil mi? Allah Allah.
Safiye, benim kıza birkaç bir şey alacağım. Arayan olursa not alırsın, olur mu?
Ee, şey Mine ablacığım ya, ben de bir şey almak istiyorum senin kızına. Hem doğum günü de yaklaştı. Ay ne sever acaba, ne alayım?
Canım, hiç almana gerek yok. O babası olacak adam zaten yeterince şımartıyor. Pahalı pahalı şeyler alıp duruyor. Senin almana gerek yok. Tamam? Ha neyse. Arayan olursa not alırsın. Hadi görüşürüz.
Ah! Ve işte şöyle bir şey değil mi senin istediğinde? Nasıl? Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
E hadi alalım mı?
Almayalım babacığım. Annem söz verdi, o alacak.
Aa, canım o da başka bir şey alır. Daha ucuz. Gücüne göre bir şey. Yazık sıkışmasın sonra. Oo, çok para bu, pahalı. Belki zorlanır annen. Hadi gel alalım. Tamam. Ah, bak şu nasıl?
Çok güzel.
Alalım mı?
Alalım.
Oo canım kızım benim. Hoppa. Hadi gel bakalım alalım. Hadi. <laughs>
Alo Safiye.
Ablacığım, öğleden sonra ya da akşamüstü seninle görüşmek için randevu istiyorlar. Ne diyeyim?
Bugün büroya dönmeyebilirim. Sen yarın için al randevuyu. Ha öğleden önce olmasın sakın, tamam mı? Çünkü sabah duruşmam var benim. Tamam.
Hanımefendi. Hanımefendi iyi misiniz?
Yok, yok bir şeyim.
Lütfen yavaş yavaş. Yavaş, merak etmeyin. Var mı ağrınız? Eyvah. Yumuşak bağlarda fibriler doku yaralanması gibi duruyor.